Evet arkadaşlar merhaba. Bugün biz de TikTok hayat hilelerini test edeceğiz. Ben acayip heyecanlıyım bu hileleri test etmek için. Biz böyle birçok video gördük, TikTok videosu ve bazıları beni gerçekten çok meraklandırdı. Bakalım olacak mı olmayacak mı, çok heyecanlıyım. Hadi şimdi başlayalım. Sıradaki hayat hilemiz balon şişirme. Ben bunu TikTok'ta gördüm ve işe yarıyor mu diye çok çok merak ettim ya. Şimdi bize lazım olanlar sirke, cam şişe ve karbonat. Bu hile için, evet.
Ve bir de balon.
Bu hile için annem bana yardım edecek. Şimdi hilemize geçelim.
Tamam. Hadi geçelim bakalım.
Şimdi ne yapacağız anneciğim?
Şimdi cam şişemizin içine sirkemizi koyduk. Şimdi bunun içine de karbonatı koymuşlardı. Şimdi şöyle yaptık. Bunu içindeki sodayı bunun içine boşaltacağız ama tamam, indirdim. Hadi.
Rapunzel'e benzemedi.
Hazır mısın Lara?
Evet.
Ay şişiyor, gerçekten şişiyor.
Ay şişiyor. Şişiyor. Patlayacak ya. Şişiyor. Çok kötü şişiyor.
Gerçekten şişti.
Sodaya benzedi ya. İçinde soda olmasına rağmen sodaya benzedi.
Evet, şimdi alıp bağlayalım mı? Ne dersin?
Bence bağlayalım.
Bağlayalım.
Ve
Balonu bağlamakta biraz zorlansam da.
<laughs> taktım ben sana balon.
İlle bizim neyimize ya, ille bizim neyimize ya. İlle bizim neyimize ya, gözüm ya. Bırakın bu işleri ya, bırakın bu işleri ya. Ne illesi ya?
Gerçekten.
Neymiş karbonatmış şişir falan şişecekmiş. Üfle üfle şişir ya, üfle üfle şişir ya.
<laughs>
Bugün bağlayacak mısın Sela Hanım? Yanında bağlanmış var, isterseniz alın onu gösterin.
Karnım ağrıdı.
Bir de hangimiz challenge'da diyorsun ki ben komik değilim.
Evet. Dördüncü dakikamızda TikTok balon bağlama hilesi. <laughs>
Bak asla bağlayamıyorum.
Gıcık oldum.
Ya.
Hilenin bittiği an. Sistem burada çöktü.
Ben bağladım şu ana kadar. Hiç hayatımda hiç balon bağlamadım. Şu an kesinlikle bağlamıştım ya.
Gerçekten bağlayamıyorum. Sinirlerim bozuldu bak, gerçekten bağlayamıyorum. Kayıyor çünkü elimden kayıyor.
Elini sil o zaman. Veya balonu sil. Hangisi ıslak?
Yani ne yettin annenden yardım istedin kızım?
İyi ki ben.
Yoksa bu hilen olmaz bak annenin sayesinde.
Ya bağladık mı bağladık işte.
Sen dua et, annen direkt mesela sodayı ilk başta şeyin içine koyacaktı, sirkenin içine koyacaktı öyle ağzı kapatmadan, o zaman görecektin sen şovu.
Tamam, bağladım. Tamam. Evet, al bakalım.
Evet sonunda.
Balonumuz gördüğünüz gibi şişti. Bence bu hile başarılı. <laughs> Şimdi sıradaki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemiz benim yine çok dikkatimi çeken bir hile. Bu hile için çok heyecanlıyım. Hilemiz şu şekilde arkadaşlar. Bize bir yumurta lazım. Yumurtanın içini çıkartacağız ve yumurtaya ışık tuttuğumuz zaman gece lambası olacak. Bakalım olacak mı? Çok merak ediyorum. Ama bunun için benim annemden yardım almam lazım. Anne!
Geldim. Ederim.
Gel o zaman hadi yapalım.
Hadi yapalım.
Şimdi anneciğim bunu önce bu yerine ve çıkartacağız onu.
Evet, anlat bakalım. Tamam.
Evet arkadaşlar, yumurtamızı temizledik ve artık yapabiliriz. Çok mutluyum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi telefonumuzun fenerini biz açtık. Işığı kapatacağız ve üstüne yumurtayı koyacağız. Evet, durduralım. Ya anne, acayip güzel bir lamba olmadı mı?
Evet Lara'cığım, gerçekten muhteşem oldu bakın. Çok güzel.
Ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz burada?
Ay.
Ne yapıyorsunuz?
Ay!
Ne yapıyorsunuz burada?
Ya!
Ne yapıyorsunuz burada?
TikTok'ta bir lamba deneyi gördük. Biz de onu yapıyorduk.
Deney mi? Ya az önce de deney yaptınız, sodadan balon falan şişirdiniz. Onun gibi olmasın bu da?
<laughs>
Onu da gördüm. Bir sürü şeyler yaptınız annenle annene. Hava uçuracaktın salonu. Bu da öyle bir şey değil herhalde, değil mi?
Evet, bu öyle bir şey değil. Bu sadece lamba oldu.
Ben şöyle bakayım nasıl duruyormuş. Aa, gerçekten de güzel.
Bak.
Ne var sırada?
Sırada ne var acaba?
Hadi bakalım.
Hadi sıradakine geçelim. Bu hilemiz için bir telefonun ışığını, ekran ışığını komple kapatacağız. Diğerininkini ise komple açacağız ve fenerini açacağız. Sonra kameraya tuttuğumuz zaman ekran ışığı bir anda yükselecek o kapalı olanın. Bakalım olacak mı, şimdi deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kapalı bununki. Bununki de açık. Tutalım. Oo arkadaşlar, jet hızında yükseliyor. Çok iyiymiş bu ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kesinlikle ama kesinlikle başarılı bir hile. Kesinlikle gerçekmiş. Şimdi sıradaki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki ve son hilemiz. Ben bu hilede çok eğleneceğimi düşünüyorum. En kolay çizdiğimiz çöp adamları yüzdüreceğiz. Bakalım gerçekten yüzecekler mi acaba?
Ya da dans edecekler mi acaba?
Evet.
Değil mi? Hadi bakalım çiz Lara'cığım.
Şimdi
Peki Lara, nasıl oluyor bu?
öncelikle keçeli veya tahta bir kalem lazım bize. Tepsimizi şöyle bir çöp adam çizeceğiz.
E ne oldu o çöp adamı çizdiğinde?
Bu çöp adamı çizdiğimiz zaman su döktüğünde yüzecek. Daha doğrusu dans edecek.
Bu olmasın.
<laughs> Kurtarırız o zaman.
Dans edecek bir de.
Evet. Nasıl da böyle dans Şimdi birazcık kurutalım değil mi?
Evet. Denizaltı. <laughs> Denizaltı. Evet.
Bu işin sırrı bu mu Selim Hanım?
Evet. Herhalde yeter bu kadar.
Şimdi suyu dökelim.
Şimdi suyu dökelim Lara'cığım.
En güzel kısım.
Bakalım dans edecekler mi?
Peki Lara, suyu dökmenin bir formülü var mı acaba?
Bilmiyorum.
Bence yok ya. Döküyorsun işte suyu yani. Tamam. Tamam. Şimdi şöyle yapalım, birazcık bekleyelim. <laughs> Hafif hafif sallayalım ki dağılmasın bence çöp adamlarımız.
Dıdın dadın.
Bir saniye.
Dıdın dıdın dın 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 dıdın dıdın dın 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 dan dan.
Bunlar daha çok elektrik çarpılmış gibi olmuş. Wow, wow, break dans yapıyorlar bunlar. Çok çılgınlar dostum.
Wow, görüyorsunuz değil mi? Dans ediyor işte bakın.
Çok çılgınlar, çok kafa mafa her yere gidiyor.
Denen denen den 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 denen denen den den den
Bunlar var ya, yeteneksiz size
Dın dın dın
den
katılsa garanti
dın
denen denen den den den.
birinci olurlar. Şu figürlere bak.
dın dın.
İşte arkadaşlar bakın nasıl danstır. Nasıl dans ediyorlar gördünüz mü?
Dadan dadan dan.
Evet. Lara'cığım bunu da yap.
Kesinlikle başarılı.
Evet.
Sona sakladığına değmiş mi Lara bunu?
Bence çok değdi.
Çok eğlenceli ama gerçekten.
Evet bakın. Dıdan dadan dan.
Bakalım hala dans ediyorlar mı? Hala da oynuyorlar. Oynamaya doymamışlar bunlar.
Evet.
Oynamaya doymamışlar.
Çok güzel oldular.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.